Arkadaşlar merhabalar. Kocaeli tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Birinci koşuyla başlayalım. Fazla vaktim kalmadı gene. beş nolu Ozankaya. Bu grup çok öyle bir maiden çıkacak atı yok. beş nolu safkan da maiden atı. Öyle hani yüzde altmış beş bir A G F değil bence. Yeni koşan atlara şans tanınmalı. bir ve üç nolu safkan onlarda. beşin yanına yazmanızı tavsiye ederim bu maiden Arap koşusunda. İkinci koşu şartlı dört yamak iki. Apprentice hata yapmazsa bir kazanır. Eksik koşarsa dört kalan grubu geçer düşüncesindeyim. A G F'ler doğru gitmiş. Ama bir tek olması gerekir. Normali bu. Üçüncü koşu şartlı beş. Efe Eri üç nolu safkanı dört Aslan Soylu. Zorlar ve geçer vaziyette duruyor. üç dört birlikte düşünmenizi tavsiye ederim. dört aslında buranın favorisi. altı Kaysbert'i geçen yarışta ikinciliği iyiydi gelişi Efe'nin arkasında. üç eksik koşarsa da altı Köyas Demir dördün zorlayacak safkanlardan biri olacaktır. Sonra beş ve diğer atlar tabi. Ancak dört üç arasında bir yarış gördüğüm bu oldu. Dördüncü koşu handikap on dört dişi handikap iki. üç Işınbike kuponlarınızda mutlaka olsun. Kaysbert'tir. Grubunda kaliteli atı, kazanma potansiyeli yüksek bir safkan. Bu grup için şartlı yarış olsa üç tek olur ama handikaplarda, handikap on dörtlerde bazen bu tip atlar, kalitede kalan atlar eksik koşu çıkartıyorlar. Gitmiyorlar yarışa. Gitmezse de bir iki üç arası, bir iki dört arasında bir yarış olur. Yani e, dört tek kullanmayın diyeceğim. bir iki dördü birlikte düşünmenizi tavsiye edeceğim. Bu grup birbirini geçebilecek atlardan oluşuyor. Kalan gruptan bir at yok, öneremedim. Varsa tuttuğunuz at tabii ilk ayak için. Beşinci koşu handikap on yedi. Handikap iki Adana'dan, Ankara'dan, Adana'dan o taraflardan geliyor. Adana'da son yarış. Las Fatih sekiz. Yadırgamazsa pisti kazanabilir. sekiz tek olabilir. Grubu geçecek güç kaliteye sahip. Eksik koşarsa kalan grupta beşi önereceğim. Hedefimi üç ve on ekürler yanında beş ilk etapta yerine geçecek safkan olur. Ekürler bir ve diğer atlar varsa gördüğünüz e, tuttuğunuz at ilaveyi size bırakırım. Benim gördüğüm sekiz. Böyle misafir gelen safkanlar kötü koşuyorlar. O riski var. Ancak e, Vedat Abiş'le biraz da ayarlı koşmuşlar ilgilileri bu atı. Handikap ayarlı koşuyorlar. Bu ikinciliklerin çoğu bilerek ikincilik. İsterlerse kazanabilirler. Ancak korkum beş gün ara ve Adana'dan misafir geliyor olması.
Hemen rakibi beş ve ekürler çıkıyor arkadaşlar. altıncı koşu handikap on altı, handikap iki. Zor bir koşu ama az at geçmenizi tavsiye ederim her zaman için bu tip koşulara. yedi Asil Yürek ve beş nolu Free Children arasında bir yarış gördüm. Bu iki at bende çok ön planda çıkıyorlar. Yarışın A G F'si Apprentice'ine bağlı yarışı kazanması ihtimallidir. Mesafe kısa. Şimdi İzmir'de bir koşu vardı. Handikap yirmi bir. Ağır kilolu atlar bir iki oldular. Mesafeden dolayı genelde böyle bitiyor. Bu bin altı yüz üstü olsa bir olmaz yani. Ancak bin dört yüzlerde Apprentice'e rağmen olabiliyor. bir üç gene olma ihtimali olan safkanlar. Diğer atlar tamamen tercih sebebi dört, altı, iki. Ancak beş ve yedinin kuponlarda olması gerekir ki Free Children'ın ganyan olması demek bayağı bir sürpriz anlamına geliyor. Çok şanslı koşuyor burada beş nolu safkan. yedinci koşu şartlı beş, dördün eksik koşmadığı takdirde tek olması kazanması normal sonuç. Eksik koşarsa beş yerine geçer. Kalan grupta beşin geçmesi normal sonuç olur. sekizinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar. Ben diğer atlarda hiçbir şey göremedim. dört ve altı arkadaşlar. Ben birlikte düşünmenizi tavsiye ederim. İki atla kapanmış olur görünümünde. Dişi olmasına rağmen altı. Bunlar bir de maiden atları. Hani maiden çıkacak kapasitede atlar da değiller. Mecburiyetten kazanacaklar kazanırlarsa. Bu erkek safkanın yanına altı dişi yazmanızı tavsiye ederim. Ayarlı koşarlar bakın. Ne olursa olsun. Bu ikisi birden kayba gider. Olmadık bir at yarış kazanır. Yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Dokuzuncu ve son koşusu. Burada da iki at önerim var. Dışına çıkmasını beklemiyorum. bir ve üç nolu safkanlar. İkisinde de apranti var. üç yarışı kazanma potansiyelini gene gösteriyor. İlk ayaktaki atın aynısı bakın. İlk ayaktaki Arap atının aynısı. Burada ikincilikte jokeyi bilerek bastı enseyi ikinci çıkarttı atı. Ali Kaçmaz'dı galiba. Bayağı bir tepki almıştı. Bu handikap on beşi yazılabilmek için kasıtlı ikincilik. Atın durumu iyi. Handikap on beşi isterlerse kazanırlar, isterler de. Yani elli iki handikap ile. O yüzden bire ciddi anlamda rakip olur. Onu da geçer. bir üç bekliyorum ben burayı. iki beş A G F'ler sonraki atlar tercih edebilirsiniz. Yeriniz varsa. Hani azar atlı, azar at önerdiğim koşularda bunlardan risk de alabilirsiniz. Hani tek atacak e, olayında bir tane teki var görünen. Azar at geçme ihtimalimiz olan yarışları var. Biraz da kalabalık geçeceğimiz yarışlar var. Böyle bir kurguda güzel bir ikramiye gitmeye çalışacağız. Ancak pek de güzel bir ikramiye vermeyecekmiş gibi duruyor Kocaeli. Gene her zaman olduğu gibi bütçelerinize dikkat edin derim. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.